14 Eylül 1983'te Londra'nın kuzeyinde sanat ve müzikle iç içe bir ailede dünyaya geldi Amy Jade Winehouse. Babası taksi şoförüydü ama caz tutkusu vardı. Annesi ise eczacıydı. Ailesi boşandığında Amy henüz 9 yaşındaydı. Bu ayrılık ileride şarkılarında hissedilecek melankolinin temel taşlarından biri oldu. Henüz 13 yaşındayken ilk gitarını aldı ve kendi şarkılarını yazmaya başladı. Onun için müzik günlük hayatın bir parçası değil, adeta bir kaçış yoluydu. 2006'da yayımlanan ikinci albümü Back to Black, Amy'nin kariyerinin zirvesi oldu. 2008 Grammy ödüllerinde 5 ödül kazandı. O yıl İngiltere'den bir sanatçının kazandığı en yüksek Grammy sayısına ulaşarak tarihe geçti. Başarılarının arkasında karanlık bir tablo vardı. Amy, genç yaşlarından itibaren alkol ve uyuşturucu bağımlılığıyla mücadele ediyordu. 2011'in Temmuz ayında Londra'daki evinde hayranlarının beklediği bir dönüş hazırlığındaydı. Ancak 23 Temmuz günü alkol zehirlenmesi sonucu hayatını kaybetti. Henüz 27 yaşındaydı. Böylece Jimi Hendrix, Janis Joplin, Jim Morrison ve Kurt Cobain gibi trajik bir şekilde genç yaşta ölen sanatçıların yer aldığı 27'ler kulübüne katıldı.